Değişik mi arkadaşlar? Bakın burada kronomi var. Allah razı olsun kardeşim, sağ olasın. <laughs> Çabuk alın, çabuk çabuk çabuk. Sen iyi bir oyuncuya benziyorsun. Devam et şimdi. Başla. Oyun. Artık lütfen başlar mısın? Video kaydının açılalı tam olarak 2 dakika oldu. Ha, kim bekliyoruz? Alo. Başla. Başla. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir video yapmıştım. Silahları önüne atma challenge. Ben onda bayıldım anasını. Ben ya haykıracağım diye koptuydum. Hatta OBS bazı yerlere almamış. Haykırdığım için, bağıra bağıra haykırdığım için. Şimdi <laughs> onu ayarladım. Bir tane yeter. Son saniye atacağız ki çarpmasınlar. Kostüm ne lan bu? League of Legends kostüm. Master Yi mi bu? Son saniyeleri bekleyeceğiz arkadaşlar. Son saniyelerde atalım ki adamlar yerden silah alamasın.
Kalmadı.
Çaktırmayın ona.
Merhaba.
Heh şimdi. Jet kanka şş.
Unuttum, o bıçağı param yok ya. Eşek
Oğlum alsana da şunu. İstemiyor mu? İstemesen isteme. Kanka ama böyle olmaz, alın şunu.
B'de düşman var.
Heh.
Dolduruyorum.
Küfür etme. Küfür etme zındık. Hayır ya, değiştirme ya o kronomi. Ya hayır ya. Of ya. Ben bunu yeniden alayım. Belki lazım olur. Kanka oynasana da adamla ya. Arkadaşlar adam bunun da mermisi yoktur. Ah, al şunu. Gel ağzıma at. Gel içine oturt böyle.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman mı kaldı? Ulan sağ üstte adamın resmi bile yok lan. Resmi bile yok lan korkak. Bıçak atacağım dur. Ha, başa mermi yapmış olduk. Abi şöyle biraz uzakta yapayım da. Ne var Reyna'sı? Aha değişelim mi? Değişelim mi? Değişelim mi? Değişelim mi?
Seç kanka, shift gelsene.
Hadi. Abi niye bu kadar erken görüyorsunuz ya? Bu kadar erken görmemeniz lazım. Chat'ten bir şey yazıyor şu an. Ayıp diyor. Ben onu sana attım, sen aldın. Ben ne yapayım şimdi? <laughs>
Seni bulacağım.
O ne lan? Ya bunlar yemiyor arkadaşlar ya. Oğlum sen hala kaosta mı gidiyorsun?
Dolduruyorum.
Çıldırdın mı lan? Aa adam kill aldı. Kill aldı Reyna.
Bir düşman kaldı.
Reyna kill aldı. İnanılmaz. Helal olsun. İşte böyle adamlara ihtiyacımız var bizim arkadaşlar. Bu vandalı kaptırmayayım dur. Aa, kaptırdık mı vandalı? Kaptırmadık. Herhalde. Ananı satayım, çizgide gitti. Hazır bunlar da böyle sıkarken. Değişik mi lan asılı? Eyvallah kardeşim benim. <laughs> Sağ olasın canım benim. Ya hayır ya, oldu ya.
Kıyameti koparacağız. Teçhizat lazım.
Orada.
Silah var.
Ya abi yemiyor bunlar ya. Bu ne ya? Nasıl mermi geçmez ya?
Bir düşman kaldı.
Helal bize be, helal bize. Atıl kurt.
Şimdi bana İndir.
Atıl oğlum, atıl kurt.
Her şeyi al.
Eyvallah kardeşim.
Yedi mi? Yedi mi? Yemedi mi?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Yürü hadi. Yürü hadiymiş pardon. Aldın silah.
Kaldırsana.
Seni bulacağım.
Ya hayır ya, hayır ya. Atar kurt oğlum, atar kurt, kurt, atar kurt.
Ah, kızdım ama.
Ya kardeşim kızma ya. Ne olur kızma ya.
Bir düşman.
Ne yapıyorsun? Arkamdan geldi o da benim. Arkadaşlar ikinci maça geçelim. Bunlar yemeyecek çünkü daha fazla. Değişik mi lan?
İyi, kim demiş? Mermisini azalttın bana öyle ne?
Ya öyle bir şey yok oğlum. Kim dedi onu bana? <laughs> Öyle bir şey yok lan. Şşş. Değişik mi arkadaşlar? Bakın burada kronomi var. Allah razı olsun kardeşim, sağ olasın.
Silah var. <laughs> Yine çuvallayacak.
<laughs> Aa gerçekten FF verdiler lan, bir basayım dedim.
Saldıranlar kazandı.
Ya AFK'ydım, dur son saniye geldim. Heh. Geldim geldim geldim, vallahi geldim arkadaşlar. Dur silah mermisini boşaltacağım, hemen size yardım edeceğim, bekle. Dur. Adam var, adam var, sık.
Senin için.
Sık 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 sık, adam var, sık. Tamam.
Dolduruyorum.
Şimdi gel kanka. Biriniz gelsin ama. Reis sen iyi bir oyuncuya benziyorsun. Reis sen iyi bir oyuncuya benziyorsun. Al şunu, al al. Şunu al, şunu şunu. Şunu al şunu. Çabuk al onu, çabuk çabuk çabuk. Sen iyi bir oyuncuya benziyorsun. Devam et şimdi.
Reyna, Spike sende, gel kur.
Reyna Spike sen deymiş. Gel gel. Evet Reis olsa savaşmaya gidiyor bakalım.
Spike A'da düştü.
<laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi.
Bir düşman kaldı.
Vurma bir kardeşim, bir dur bir. Lan Spike nerede amına koyayım? Spike içeride kalmış. Bak şimdi bak. İki mermi yeter herhalde ya. Şöyle. Neon değişik mi? Şey Sage değişik mi Sage? Eyvallah kardeşim, devam et şimdi.
Dolduruyorum.
Devam et hadi. Vermem. <laughs> Vermem onu. Sage trolleme, silahla oyna. Şimdi kim yemedi? Reyna. Reyna gelsene be. Al sen bununla oyna. Adam geldi Reyna.
Gençleştim resmen. Dolduruyorum.
Reyna doldurma, al şununla oyna Reyna. Ya Reyna ağzına sıçayım, gelsene Reyna ya. Değiş şunu, değiş şunu. Ver. Heh. Git onunla oyna ya, terbiyesiz. <laughs> Ne oldu? Kanka o kapı buradan açılıyor, buradan. Ya Reyna ile gitmek istiyorum ben, dur ya. Reyna niye NPC gibisin oğlum? Bıçakla gidiyor. <laughs> Koş Reyna koş koş, çözüyorlar Reyna koş.
Ha şöyle.
Ah be.
Tek tabanca.
Çok garip bir şekilde oyunu aldık.
Ben sağlayayım.
Bu yarının son.
<laughs> Ulan ya çok eğlenceli ya. Ben niyeyse çok eğlenceli.
Değişelim mi?
Kanka değişik mi la? Şş, değişik mi?
Alma. Sakın alma.
Ya sana ne kardeşim, sana ne ya? Bakım yersin. <laughs> Neon da AFK. Kime yedireceğim ben şimdi? Kanka değişik mi? Eyvallah kardeşim. Hadi yürü şimdi. Yürü git şimdi. Aa, dur lan, ulti basayım.
Gittim mi sandınız?
Ya ağzına tüküreyim ya. Reyna iyi oynuyor bu arada. Dur bakayım. <laughs> Öldü. İzleyemedim bile adamı. Kardeşim mermileri bir sıfırlayalım bakalım hemen şimdi. Lan dur, yanlışlıkla 2-1 yaptık arkadaşlar. Hadi kime yediriyoruz? Kime yediriyoruz? İstiyor musun? Al Hades. Aa kanka bak. Fatih oğlum. Fatih Ghost lan, al lan şunu. Miyav, alın şunu arkadaşlar. Ya alsana da şunu.
Yakala.
Burada burada burada, arkanda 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 arkanda.
Silindi. Burası. Burası.
Ya kardeşim oraya da mı ben bakayım ya? Bak mermim bitti. Ya kardeşim bak vallahi delireceğim ya. Herkesi fırtına mı vurayım böyle? Oh oh. Aa kardeşim teşekkür ederim ya. Ben onun bu anları çok seviyorum zaten. <laughs> Eyvallah eyvallah. Oğlum ne yaptı? Bana yardım etmeye çalışıyor şu an. Olmaz böyle kardeşim böyle. Ana bizim adam tek yedi lan. Yalnız karşı Reyna'da var bir şey. Jett'te var bir şeyler arkadaşlar. Ben buna kapı açıldı.
Geliyor tut.
Hadi lan oradan. Dur bakayım.
Sis atıyorum.
Sen ya.
Kalmadı.
Oha enayi şerifi.
Ultim hazır. Yupu.
Hadi lan oradan.
3. Ayakta kalan son oyuncu.
Dur.
Gittim mi sandınız?
Vurma orospu ya. Neredesin Reyna? Heh.
Hızlı bittiği için
Mik yok mu? Yok ya. Oğlum Vandal lan. Vandal da alınmaz mı ya? Ananı sikeyim, geri kendime geldi.
Yakala. Bir düşman kaldı.
Tamam, arkadan geliyor da. Hadi bakayım. Patladı mı lan? Vay anasını satayım ya.
Tek tabanca.
Saldım. Salmadım. Yalancı saldım ya. Dur vurma ne olursun, yalvarırım ağzına al.
A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Mermilerini boşaltıp atıyorlar. Troll takım ya.
Orospu çocuğu. Ya Reyna sus, amını götünü sikerim seninle.
Ya bir kes.
Ne bileyim.
Oluyor? Var ya bak ilk elden çok güzel kandırıyoruz. Bilerek tam gaz giriyorum. Fazla fazla gireyim ki bunu hiç fazla yemiyorlar zaten. İlk el ve ikinci el bu takıma büyük ihtimalle sadece bir el kandırabilirim. Çünkü herkesin bir mikrofonu var. Ben niye mikrofona böyle sanki sakso çekecek gibi yaklaştım bilmiyorum ama ilk el hemen bir kandıralım. Bunlar bana iyi küfür eder bu arada. Oğlum bunlar niye böyle?
Senin solunu ananı bacını karını kızını gelmişini geçtiğini soyunu kanını hürriyetini zürriyetini sikerim ha.
Tamam kanka reklam seni.
Beyler reis koz yatağında yaşıyor.
Ney?
Ney?
Reis'in adresini verdi demin gerizekalı.
Koz yatağı ne amına koyayım?
Koz yatağı
Oğlum şunu alsanıza.
Ben vereyim.
Ben Malatya'dayım.
Heh.
Sen o...
Yarrak Malatya'dasın.
Klo bana bir...
Klo bana bir. Hadi Jet hadi.
Ya aptal.
Birinci kilimizi aldık.
Reyna senin o ananı götünü sikeyim.
Ne oluyor oğlum birdenbire?
Atatürk'e ona diyorsun amına koydum.
Aferin sana adam ol.
Silahımı ver, silahımı ver.
Kanka sizi de repliyorum.
Orospu çocuğu bunun mermisi yok geri zekalı.
<laughs> Ya bunlar yemiyor arkadaşlar ya. Yemiyor bunlar ya. Ahmet Kaya al şunu Ahmet Kaya değişelim Ahmet Kaya. Ahmet Kaya. Ya ağzına tükürüm senin ya. Ay!
Oğlum takım olmuşsunuz geldiniz bana iftira atıyorsunuz. Kaç yaşında adamlarsınız.
Evet.
Kral sen
Beni sinir etmeye çalışsanız sinir
Silahımı geri ver.
Sinir etmeye çalışmıyoruz ki.
Kanka sen kaç yaşındasın amına?
Aa Ahmet Kaya yedi herhalde.
16.
Tamam. O zaman gaysin amına koyayım.
Hadi Ahmet Kaya.
Seni yaşınla döverim bak.
Aynen.
Ezik ucube sana.
Ahmet Kaya alır bu eli ya.
Daha oynamasını bilmiyorsun.
Ahmet Kaya.
Gel oğlum vs, gel oğlum vs.
Adamlar bitti, adamlar bitti. Onu ben alayım dur.
Bilmiyorum diyorum. Hepiniz bana söveceksiniz.
Senin
Bir düşman kaldı.
Senin eline mi vereyim, senin eline mi vereyim gel vs.
Söveceksiniz ki. Aynen.
Hadi Ahmet Kaya oğlum.
Gel oğlum.
Gizlisin.
Niye korkuyorsun o zaman gel.
Lan susun bir lan.
Gel.
Hadi Ahmet Kaya.
Atıyorum da. Bak gelmezsen.
Ya ben silahı O ne lan?
Gel.
Hile açarsan bile patlarsın. Hile açarsan.
Arkadaşlar bunlar yemiyor artık, yapacak bir şey yok. Bugünlük de bu kadar diyelim. Bir sonraki videoya kadar kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
<laughs> Sıkamadı.